BooYork, BooYork, BooYork.
Merhaba arkadaşlar, Buse ve Anne T V'ye hoş geldiniz.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz ve işte BooYork bebeklerinden <laughs> en sevdiğimizle, ilk bebeğimizle karşınızdayız. İlk en sevdiğimiz BooYork bebeği. Ve yana yakıla yana yakıla beklediğimiz, deliler gibi aradığımız Nefera de Nile bizimle, bizimle.
Ta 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 ta. Evet.
İşte Nefera. İşte, işte Nefera. <laughs> Ya muhteşem bir kutunun içinde, muhteşem bir dizaynla sunuluyor BooYork, BooYork bebekleri. Filmi o kadar o kadar merakla bekliyoruz ki ya bebekleri de öyle beklemiştik. Hemen hemen kutusuyla bir başlayalım. Şöyle gördüğünüz gibi kocaman BooYork, BooYork yazıyor kutunun iç kısmında, arka taraftaki uzun muhteşem New York gökdelenlerini yansıtıyor bu kutu.
Kocaman.
Ve gökdelenler aynı zamanda bu arada kutunun şekli, dizaynı muhteşem. Yanında da gökdelen figürleri ve ünlü meşhur BooYork, New York yani New York gökdelenleri kristaller şeklinde. Evet, burada bol bol kristal figürü görüyoruz bu serinin, bu filmin kutularında.
Sanki gerçek gibi.
Evet, bunlar sanki böyle kuyruklu yıldızın kristalleri gibi mi acaba bilmiyorum.
Evet, galiba öyle.
Evet, kutusunda BooYork'u, bu şehrin harika bir resmini görüyoruz. Gökdelen, kristal gökdelenler. Ve D V D iki bin on beş hasretle bekliyoruz. Ve ne diyor burada? Nefera de Nile biliyorsunuz Mumya'nın kızı, yani Cleo'nun çok sevgili ablası, çok iyi anlaştığı, e, ablası Nefera. Ve, e, bu serinin adı City Scenes. Aslında City Scenes şehir manzaraları kutusuyla da birebir örtüşüyor İngilizce ismi ama Türkçe olarak da Acayip Entrikalar.
Evet, şehir manzara çok güzel.
Evet, bu seriye Acayip Entrikalar ismini vermişler çünkü bir de Catty Noir görüyoruz. E, Nefera ile birlikte bir de Catty Noir var. Çünkü burada biraz karşı karşıya geliyorlar. Böyle acayip entrikalar çeviriyor Nefera.
Evet.
Bu yüzden sanırım Türkçe olarak bu ismi vermişler. Hemen kutunun arkasında da şöyle diyor ki bize: Kuyruklu yıldız yaklaşırken Nefera kuyruklu yıldızın güçlerini kullanarak Catty'nin sesini çalıyor.
Aman Allah'ım.
<laughs> Ve sonra neler oluyor izlediğimizde göreceğiz. Ve bakalım başka ne diyor, ne diyor, ne diyor. Evet, acayipler müthiş bir kuyruklu yıldızın gelişini kutlamak için düzenlenen bir galaya katılıyor ve BooYork şehrinin müzik hayatını görme şansı yakalıyor. Ancak Nefera kuyruklu yıldızın güçlerini Catty'ye karşı kullanınca acayipler için iş başa düşüyor. Şimdi bu gizemi çözüp Catty'yi kurtarmalılar. Süper bir müzikal film, konusunu da gördük yani bakalım neler olacak çok merak ediyoruz.
Evet.
Bu arada hmm, Monster High nokta com'dan galiba günlüğünü E, Nefra'nın günlüğünü ve e, seyahat günlüğünü, gezi günlüğünü, BooYork olan gezisini e, Monster High nokta com'dan indirebiliyormuşuz. Evet, şimdi bu muhteşem güzel kızı, acayip canavarımızı, canavar kızımızı kutusundan çıkarıyoruz arkadaşlar. Ve Nefra kutunun dışında arkadaşlar, böyle güzelliği karşısında mayıştık az önce.
Hmm.
Acaba neresini daha çok incelesek diye şöyle hemen yakınlaştıralım.
Aa.
Evet, işte güzellik.
Ay.
Arkadaşlar, Nefra'nın muhteşem, önce tepeden tırnağa bu güzelliği size <laughs> tanıtacağız.
Buna da iyi.
Önce tacından bir bahsedelim istiyorum.
Ay.
Muhteşem, üstünde siyah kristaller bulunan, evet bu figür kristal ya da böyle pırlanta <laughs> kristaller ve her iki tane evet kuğu figürü bulunan muhteşem bir tacı var.
Ku, kuğuların başı var. Bari gövdelerini yapsalarmış.
Evet, saçları biliyorsunuz altın simli, altın yaldızlı, arada röfleleri olan. Şurada hatta bir uçuk mavi görebiliyor musunuz? Uçuk mavi, gri bir ton daha var.
Evet.
Ee, siyah, çok az siyah, altın sarısı ve gri röfleleri olan uzun düz yeşil mavi saçları var. Yani buna petrol mavisi ya da petrol yeşil de deniyordu ama yani yeşil mavi karışık <laughs> turkuaz. Turkuaz mı acaba ya? Muhteşem. Zaten Nefra'nın saç rengi ve bizi mahvetti. Yani harika güzel upuzun dümdüz saçları var. Saçları biraz şöyle boyu biraz düzensiz gözüküyor ama yumuşacık yumuşacık tarandığında pırıl pırıl yumuşacık bir görüntüsü var. Ve şu altın yaldızlı, bu ben biliyorsunuz Cleo'ya da aşığım bu arada. Bu Cleo'da da bu detaylar çok hoşuma gidiyor ve Nefra'da da aynı şekilde saçları çok güzel.
Evet.
Bu altın yaldızlı ve gri siyah meçler çok yakışmış. Şöyle makyajına gelirsek harika kaşlarının, harika biçimli kaşlarının <laughs> altına altın yaldızlı farlar, sonra açık mavi bir farı var ve alt göz kapaklarında tekrar altın sarısı rengi mat bir far kullanmış. Bol farlı ve muhteşem bir eyeliner'ı var. Kıvrımlı bir eyeliner'ı ve gözleri lila, mor. Ya muhteşem bir göz rengi var Nefra'nın.
Evet.
Ve alt kirpiklerinde de alt kirpiklerinde de rimel kullanmış.
Benim yatağım da öyleydi.
Bol rimel ve eyeliner görüyoruz. Zaten o bir mumyanın kızı, bir Mısır prensesi olduğu için bol bol eyeliner kullanıyor.
Evet.
Ve ruju bordo bir ruju var. Daha doğrusu hmm, evet bordo, koyu kırmızı diyelim. Koyu kırmızı bir ruju var. Altın rengi küpeleri, gene uçlarında kristaller, kristal taşlar varmış gibi altın renkli küpelere sahip.
Ve kıyafetine gelecek olursak, kıyafetin üstünde şöyle plastikten bir zırhı andıran böyle bir detay var üst kısmında. Evet, ona daha sonra <laughs> geleceğiz. Onun ne olduğunu merak ediyorsunuz değil mi? Evet, tek omzunu kaplayan, tek omzunu kaplayan gördünüz mü? Böyle gene uzayan kristal şekilli bir apoleti var tek omzunda. Ve bu önündeki zırhta da e, bandajlar, böyle bandaj figürleri var ve gene kristal havası yaratılmış. Şöyle. Evet, bu New York'un gökdelenlerini ve kristallerle buluşturmak, benzetmek müthiş bir hayal gücü. Monster'ı tebrik ediyoruz buradan. Evet, parlak altından yapılmış bu elbisesinin üst kısmına geçen bu şeye, aparata, bu bölüme çok bayıldık diyebilirim. Yani bakalım başka neler var. Evet, şöyle yan tarafı ve arka tarafı, arkada yok, sadece bu elbisesinin üstüne geçmiş bir detay gibi çünkü. Evet, ayrı bir şıklık katmış. Şimdi elbisesine gelecek olursak dar, mini, siyah ve yeşil desenli, siyah üzerine işte parlak, parlak, böyle hafif kaygan, çok güzel bir kumaşı var. Parıltılı, siyah ve gene saçlarının renginde. Aslında ekrandan tam olarak nasıl gözüküyor bilemiyorum. Yani yeşil mi mavi de diyebilirsiniz ama bu mavi yeşil muhteşem bir renk. Petrol yeşili <laughs> diyelim biz buna gene. Evet, böyle kıvrımlı deseni olan, yeşil kıvrımlı deseni olan bir elbisesi var. Siyah üzerine ve siyah askılı. Askılarını şöyle arkada görebiliriz.
Evet.
Aslında dümdüz bir elbise bu. Düz, dar, mini bir elbise, siyah bir elbise. Üstündeki renklerle renk hareketlenmiş. Ve şöyle elbisesinin de önünde bir siyah parlak kurdele detayı var. Bu bir kuşak, e, uzayan bir kuşak havası yaratmış.
Evet.
Tam böyle e, şu üstündeki kısmın, gövdesindeki kısmın altından devam ediyor. Ve kollarında ve ellerinde gene aynı şekilde yeşil bandajları var. Daha doğrusu bandaj şeklinde dirseklerine kadar uzanan şık eldivenleri var. Parmaklarını açıkta bırakan. Evet, şöyle parmakları açıkta bırakan uzun eldivenlerle kombinlemiş elbisesini. Ve sonra ne var? Ve bacaklarına, ayaklarına baktığımız zaman da harika, dizlerine kadar şöyle kıvrım kıvrım bağcıkları olan muhteşem gene yeşil renkli ayakkabılarını görüyoruz. Ayakkabıların topukları aynı şekilde kristal detaylı. Yani platform ama platformlar gördüğünüz gibi omzundaki ve kutusundaki New York şehrinin Gökdelenlerini anımsatan kristaller gibi süslenmiş. Harika ayakkabıları var ve bu ayakkabıları da mavi, yeşil. Yani mavi, yeşil. Bu arada bunu oylamaya sunalım <laughs> isterseniz. Yani yorumlar kısmına bekliyoruz. Nefera'nın saçları, elbisesi ve ayakkabıları mavi mi yeşil mi?
<laughs>
<laughs> Daha çok yani petrol yeşili. Evet, ye- yeşil olduğuna inanmak istiyorum.
Evet, yine petrol yeşili. <laughs>
Ve evet, Nefera bu ayakkabılarla elbisesini bence harika tamamlamış.
Çok güzel olmuş.
Muhteşemliğin adresi, <laughs> muhteşemliğin Monster High'daki adresi Nefera. Yani bu çok çok güzel bir bebek. Yani koleksiyonunuza katmanız gereken, <laughs> evinizde bulunması, yani Monster High hayranlarına kesinlikle kesinlikle bayılacakları en muhteşem Monster High bebeklerinden biri.
Evet. Evet, çok güzel.
Yani en son Gooliope'ye böyle bir hayran olmuştuk. Ama Nefera'nın, biliyorsunuz Cleo'nun ve Nefera'nın benim için anlamı çok farklı. Ama gerçekten güzel. Gerçekten güzel değil mi?
Evet, şunun tipine bakın.
Çok güzel. Ve kutusunda Nefera ile birlikte ne geliyor? Evet, bir tutacağımız var her zamanki gibi. Ama e, BooYork'un tutacakları zannediyorum hepsi böyle gümüş renkli.
Taş gibi.
Şöyle gümüş renkli. Ve tutacağın üstünde de sanki böyle beton havası var. Beton dökülmüş gibi. Böyle New York'un caddelerini anımsatan betonlar gibi bir <laughs> hava yaratılmış.
Evet.
Ve bir de aynı şekilde gümüş parlak renkli tarağımız var.
Kuru kafa desenli.
Evet, evet, Monster High'in çok şirin kuru kafası olan bir fırçamız var. Ve Nefera ile şöyle bir şöyle bir parça daha geliyor. Bu bir ilk başta e, şey gibi piramite benziyor.
O gök taşını.
Evet, zaten piramit.
Piramit.
E, piramitlerden, <laughs> piramitler diyarından gelen bir kız olduğu için biz bunu ve ama bunda da gördüğünüz gibi şöyle kristal detayları var.
Evet.
Belki kuyruklu yıldızın bir parçası olabilir. İşte Nefera kuyruklu yıldızın gücünü bununla mı ele geçiriyor acaba diye düşünüyoruz.
Evet, biz öyle sanıyoruz. Evet.
Bunu al, alıyor ve Cat Noir'ın sesini çalıyor arkadaşlar. Bakalım nasıl çalıyor. Kötü ama güzel. Kötü ama çok güzelsin Nefera. Lütfen daha iyi ol.
Hı.
Lütfen güzelliğin kadar iyi ol. <laughs> Evet arkadaşlar, Nefera de Nile tanıtımımızı izlediniz. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen güzel yorumlarınızı eksik etmeyin. Kanalımızı ve videolarımızı her zaman her zaman beğenmeye devam edin. Sizi mutlu ettiysek ne mutlu bize ve bize.
Ve bize <laughs> abone olun.
Evet, hala olmadıysanız.
<laughs> Hoşçakalın.
<laughs> Hoşça kalın. Her zaman oyunla ve oyuncakla kalın. <laughs>